Beşiktaş'ın transferde bir hareketlilik içinde olduğunu biliyorduk. Tabii taraftarın çok yoğun bir şekilde bir kanat isteği vardı ve bu istek Jota Silva ile
Evet.
son bulmuş oldu ama tatmin olundu mu olunmadı mı onu birazdan konuşarak değerlendireceğiz. <laughs> Adadan Silva çıktı. Gelsin bakalım. Beşiktaş 26 yaşındaki Portekizli sol kanadı renklerine bağladı. Şimdi direkt o gün sol kanat diye vermiş ama bence orijinali, yani orijini sol kanat değil.
Solda oynayan bir kanat oyuncusu diyelim.
Yani
Da'yı ayrı yazarak solda oynayan bir kanat oyuncusu diyelim.
<laughs> aynen öyle, oradan başlayalım. Jota Silva Vitoria'da kendini ispat etmiş, evet, kanıtlamış ve sonrasında yaklaşık 7 milyon yanlış hatırlamıyorsam bonservisle Nottingham'a gitmiş.
Evet.
Kariyerinde sol kanatta 38 maçı da oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz, Ergin Aslan.
Evet.
Sence beklenen isim miydi?
Şöyle yani beklenen isim kim onu karar vermemiz lazım. Şimdi tatmin etti mi diye girdin ya mesela cümleye. Bu Türk futbolunda isimlerin, paraların geldiği seviye artık diğerleriyle kıyas, ötekiyle kıyas durumuna getiriyor insanları. Ama kulüpler hani diğerleri ne yaptıysa ben de onu yapacağım. Diğerleri nasıl yıldızlar, paralar harcıyorsa, yıldızlar getiriyorsa biz de aynı şeyi yapacağız, merak etmeyin demek çok doğru bir strateji değil. Her kulüp kendi ihtiyacına binaen, stratejisine binaen ve bütçesine binaen bir transfer stratejisi gütmeli. Şimdi çok takım olgusuna uygun olmayan, senin çok işine yaramayacak ama sırf ismi var diye, dünü var diye yüksek maliyetler vererek oyuncu almanın da çok bir anlamı yok. Dolayısıyla Türk futbol tarihi de bunlarla dolu, bunun acılarıyla dolu. Şimdi Jota ismine geldiğimizde aslında bir forvet oyuncusu transfer etti Beşiktaş. Baktım şöyle bir serüveninin gençlik yıllarında aslında sol kanat ağırlıklı bir oyuncu. İşte ihtiyaca binaen direkt santrafora evrilmiş ve zaman zaman da sağ kanatta oynarken orada tutmuş, Nottingham'da da o bölgede oynayan bir tane oyuncu transfer ediyor Beşiktaş. Kendi elinde bulunan 3-4 tane kanat oyuncusunu anladığım kadarıyla Sergen Hoca kafasında rolleri belirlemiş. Rolleri belirledikten sonra bunlara olur vermiş, bu oyunculara olur vermiş bir isim.
Rashica 2 değil, onu söyleyeyim. Yani şu an birçok Beşiktaşlı'nın hani sosyal medyaya baktığımda ya işte niye aldık ki Rashica 2 bu?
%100 değil.
Yok, Rashica 2 değil Jota Silva.
Ya şimdi Cerny'yi aldığında Beşiktaş bir sevinç oluştu. Yani o çok iyi oyuncu aldı diye Beşiktaş, ki bence de öyle, çok iyi bir oyuncu aldı. Ama Jota şimdi Cerny'ye göre baktığın zaman kariyer olarak, değer olarak Performans olarak oynadığı takımlar, kulüpler olarak geride bir oyuncu değil. Hatta bir iki adım önde olan da bir oyuncu. Ben mükemmel bir oyuncu aldı demeyeceğim ya da işte bunu mu aldı ala ala Beşiktaş da demeyeceğim. Çünkü bizde şöyle bir yanılgı var. Futbol tek başına oynanan bir oyun değil. Şimdi Jota'nın oynayacağı mevkide sağ içte kim oynayacak, arkasında kim oynayacak, önünde kim oynayacak, takım uyumunu, takım oyuncusu kavramına ne kadar uygun, bunların hepsini hesabını kitabını yaparak devam etmek lazım. Niye böyle oldu biliyor musun? Yani acaba tatmin etti mi? İyi kurduran cümle şu. Şimdi Sancho'larla falan açıldı şeyler, gündemler. Oralara kadar gitti hikaye. İşte en son Trossard falan, Trossard Arsenal'in oyuncusu.
Trossard.
Şimdi hal böyle olunca bir beklenti oluşuyor. Ondan sonra altında bir isim getirdiğiniz zaman biraz kesmiyor gibi bir durum oluşuyor. Yo, bence gayet.
Bence bizim en büyük problemimiz bu. Yani yöneticilerin de bence en sıkıntı yaşadığı nokta bu. Hiç unutmuyorum transfer döneminin başında Sayın Kavukçu'nun basın toplantıda biz basın mensuplarının çok haklı eleştirdiği bir cümlesi vardı. Diyor ki akşam diyor YouTube kanallarınızda diyor bir ismi ortaya atıyorsunuz. Sabah beni arıyorsunuz ve benden teyit almaya çalışıyorsunuz diyor. Yani çünkü çıta öyle bir yere çıktı ki artık istediğin ismi istediğin takımla yazabilme rahatlığın var.
Evet. İşte burada bu rüzgara kapılmamak lazım. Elbette medyayı, sosyal medyayı yok sayamazsın. Hayatın çok önemli bir parçası. Çok önemli bir parçası. Bir uzvu gibi oldu insanların artık. Ama salt oradan yola çıkarak da orayı tatmin etmek adına da bir transfer stratejisi yapamazsın. Bunun scout ekibi var, teknik direktörü var. Bu takım ne oynamak istiyor? Tribünün ve o takımı tutan taraftarların oyundan beklentisi ne? Nasıl bir oyun istiyorlar? Benim transfer edeceğim oyuncu bu beklentileri karşılayacak ölçülere uygun mu? Kriterlere uygun mu? Ya bunların hepsine bakman lazım. Yani sonuçta isim yazıyorsun ama bu adam gece 9'dan sonra ne yapar? Bu adamın aile yaşantısı nasıl? Bu adam geçmiş dönemlerinde teknik heyetiyle ne yaşamış? Takım arkadaşlarıyla ne yaşamış? İdmana geliş gidiş saatleri nedir?
Yani karakter de transfer ediyorsun diyorsun.
En önemli şey bu. Yani zaten aidiyet dediğin şey takımı bir yerden bir yere taşıyan şeydir. Yetenek çok önemli ama şimdi aidiyet dediğin şey şimdi Osimhen. Şimdi Galatasaray'da değil de atıyorum Fiorentina'da forma giyse, Ferencvaros'ta forma giyse. Aynı takım aidiyetini mesela aynı formaya, imzaya, sözleşmesine olan sadakatini sahada her şeyle verebilecek bir potansiyeldir değil mi? İşte Josef de Souza diyorsun. Fenerbahçe'de öyle, Beşiktaş'ta da öyle. Yani bu tarz oyuncular, Dzeko, bravo, yani karakter koyabilecek oyunculara da gidiyor olmak lazım.
Edin Dzeko.
Şimdi Beşiktaş'ın bu seneki transfer stratejisine baktığımda futbolda aç diye tabir edilir. O hani aç oyuncu diye tabir edilir. Başarıya, kupaya, çok üst düzey seviyelere daha aç oyuncu diye tabir edilir. Bir onlar var. İki, temaslı oynayan ve kulüp aidiyeti yüksek oyuncular. Yani bu da bir strateji dahilinde yapılmış transfer.
Bir şey daha var.
Yanlış hatırlamıyorsam Ndidi ve Cengiz dışında 28 üstü oyuncu yok. En yaşlı, yani en yaşlı diyebileceğin transferi iki tane, 28 yaşındaki Ndidi ve Cengiz.
Evet. Evet, bir Gökhan Saz daha 30 bareminde tamam ama mesela başkan olmazsa olmaz ki.
Evet, Gökhan var. O da gerekiyor bazen.
Başkan şunu söylemişti. 30 yaş üstü oyunculara bonservis vererek almayacağım. E şimdi bunun da altını doldurdu. Dolayısıyla ne hesaplıyor, ne yapması lazım Beşiktaş'ın? E şimdi bir yere mi gidiyoruz?
Yok, gelenler gidenler var.
Ha, tamam.
Şey yapalım diyecektim. Hani hangisinde seviye arttı, seviye düştü gibi şöyle bir kıyaslama yapalım.
Evet, güzel.
Tammy Abraham, Jackson Muleka.
Tabii ki Abraham.
Jurasek, Onur Bulut, Masuaku, Jalo, El Bilal Toure, Rıdvan Yılmaz, Çerni, Ndidi, Taylan, Gökhan Sazdağ. Buraya Jota'yı da tabii ilave etmemiz gerekiyor. Jota Silva'yı. Kimler gitti? Immobile, Jetson, Zaynutdinov, El Musrati, Semih Kılıçsoy, Onana, Hacı Ahmetoviç. İkinci sayfası da varmış, onu da verelim. Arkadaşlarımız yazmıştır. Ben tabii biraz tez canlı olduğum için. <laughs> Cengiz Ünder Fenerbahçe. Şimdi bugün tabii resmiyet kazandığı zaman João Mario AYK olacak gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Buraya da Jota'yı ilave edeceğiz. Bence transfer döneminin en efektif takımı bence Beşiktaş.
Ben de sana şöyle destek vereyim. Sadece gelenler üzerinden okumayacağız tabii ki. Gelenler üzerinden okumamamız lazım. Gidenleri de birlikte düşünmek lazım. Bu yüzden çok geniş bir operasyon gerçekleştirdi Beşiktaş. Neydi bu operasyon? İşte 10'a yakın oyuncu gitti. 10 küsür oyuncu, o kadar da oyuncu geldi. Ne diyordu Beşiktaşlar? 3 senedir ya bu takımın ruhu çekilmiş. Bu takıma hoca dayanmaz. 40 tane hoca getirsen de bu takım hoca yer. Bu takımın hepsini sat başkan, Rafa Silva ile Mert'i tut, gerisini sat başkan. Klasik cümleler buydu. Şimdi dönelim takıma. Bugün Mert sol stoper ve Rafa Silva dışında bütün takım değişmiş durumda Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Ya kenar bekleri, sağ stoper, orta saha 8 numara, 2 kanat ve forvet. Bunların hepsi değişmiş durumda Beşiktaş'ta. Zaten böyle bir şey lazımdı ve bu operasyonun kolay olduğunu mu düşünüyoruz? Mesela Haziran ayına dönelim. İlk 11'i kafamızda bir düşünelim. Gelelim Eylül ayına, ilk 11'i düşünelim. 9 tane oyuncu değişmiş durumda. Şimdi bu ciddi bir operasyon. 9 oyuncu transfer etmiş olmak demek değil bu. Buradaki oyuncuları da bir boşaltmanız lazım.
Ya taraftar her zaman eleştirir.
Talep eder diyelim, talep eder.
Talep eder. Yani talep eder. Niye biz Rafa Silva'yı yedekleyemiyoruz? İşte niye orta sahada bir Orkun daha bir Ndidi alamıyoruz diye. Ama günün sonunda şimdi bir ekranımdan da bakacağım. Geçtiğimiz sezon Bir önceki sezon Beşiktaş'ın yaptığı transferler politikayla bu sezonki politika arasında siyahla beyaz kadar fark var.
Günü kurtarma işleri vardı. Şimdi ben şöyle olumlu görüyorum. Elbette sol ön oyuncusu klasik olarak beklenilen süre içerisinde ve direkt oranın orijinal ismi beklendiği için Jota ismi belki biraz şey kaldı. Bu konuda çok tatmin edici kalmadı ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. İyi bir forvet oyuncusu aldı Beşiktaş. En büyük mesele şu. Her sene yeni takım kurmaktan toplamda 20-30 tane ıskarta oyuncu oluşmuştu Beşiktaş'ta. Şimdi bunları göndermek sürekli yeni gelen yönetimlerin sırtına büyük oluyordu. Bu sene yapılan transfer stratejisinde 10'da 7'si bile tutsa Erman, yani bunu 30 yaş olduğu oyunculardan oluştuğu için önümüzdeki sene, bir sonraki sene, bir sonraki sene çok ciddi değişimlere girmek zorunda kalmıyorsunuz.
Geçen sezonki yaz transferleri Beşiktaş'ın Musrati, Emirhan, Can Keleş, Immobile, Uduokhai, Rafa, Gabriel Paulista, João Mario, Cher Ndour.
Paris Saint-Germain'den gelen Cher Ndour.
Evet, Paris Saint-Germain'den.
Paris Saint-Germain'den ve şey <laughs> neyse.
Bir önceki, yani geçtiğimiz yaz değil, ondan önceki yaz. Rashica, Bahtiyar Zaynutdinov, Jean Onana, Arthur Masuaku, Tayfur Bingöl, Emre Can Bulut, Amartey, Ox, Rebic, Eric Bailly, Gökhan İnler.
Şimdi şu ilk tamam.
Yani yorum Beşiktaşlı taraftarların ve izleyenlerimizin.
Evet. Biz de üstüne konuşalım. İkinci saydığın gruptaki transfer döneminde Beşiktaş'ta Şenol Hoca var. İdari tarafta Ceyhun Bey var ve Başkan Ahmet Nur Çebi var.
Ceyhun Bey vardı. Başkan da Sayın Çebi'ydi.
Şimdi orada da çok uyumlu bir çalışma yapıldığını, ilişkilerin çok iyi olduğunu söylemek mümkün değil. Gelelim geçen yaza, az önce saydığın Şerendur'un da olduğu ekibe.
Evet abi.
Orada kaç tane futbol aklı var biliyor musun Erman? Sayalım mı? Samet Aybaba, Friedel, Kaan Şakul, Feyyaz Uçar, Hüseyin Yücel, Hasan Arat.
Feyyaz Bey. O zaman çok sesten tek ses çıkmamış orada.
Şimdi olmadı zaten.
Kakofoni olmuş o.
Birkaç ay sonra dağılma yaşandı. Şimdi gelelim bu seneye. Bu senedeki en büyük problem şu. Ya arada niye kimse yok? Başkan ve hoca, başkan ve hoca. Arada acaba böyle bir model olsa mı tartışıyor. Şimdi bu dengeyi kurmak, bu dengeyi sağlamak lazım. Ya kimse olmuyor ya çok kalabalık oluyor. Bu sene yapılan transferleri ben şu açıdan önemli görüyorum. En büyük kriterim burada takım oyununa uygun ve yaş bareminin aşağıda olması. Şimdi Sergen Hoca da eğer adapte olursa, eğer burada gerçekten sezonluk değil de ben burada 3-4 yıl belki de daha uzun çalışacağım stratejisi güderse işin sonunda buradan iyi bir şey çıkmaması mümkün değil. Geçiş sürecini atlatmak mesele. Geçiş süreci çok tehlikeli Türkiye'de.
Bak Aykut Bey diyor ki, benim iddiam beni ilgilendirir tabii diyor.
Beşiktaş Sergen Yalçın'ı Fenerbahçe'nin elinden aldı. En iyi transfer Sergen bence bu sene diyor.
Yani Sergen Hoca elinden, yani şöyle olur muydu?
Elinden aldı bir tahmin.
3 gün 5 gün önce olsa Mourinho gönderilse, Beşiktaş'ta Solskjaer başarılı olsa, Lozan'ı elese, bilmiyoruz o hikayeyi. Varsayım üzerine konuşacağız. Ama şimdi Sergen Yalçın Beşiktaş'ın doğal adayı. Yani Fenerbahçe'nin doğal adayı değildir. Mesela Fenerbahçe'nin doğal adayı İsmail Kartal'dır değil mi? Doğal adayı.
Aykut Kocaman'dır, Volkan Demirel'dir.
Aykut Hoca evet yani ama Beşiktaş'ın doğal adayıdır. Yaşamış bir şampiyonluğu da var. Camia ile taraftarla ilişkileri de iyi. Dolayısıyla futbol görüşü ve futbol oynattığı futbol tatmin de edici bu manada daha önceki çalıştığı dönemden yola çıkarsak. Bununla beraber düşününce en önemli transfer Sergen Yalçın olmakla birlikte tabii en önemli transfer diyebilir miyiz bilmiyorum ama hocanın futbola, Beşiktaş'a ve bundan sonraki kendi kişisel serüvenine de bakışı süreci çok pozitif ya da negatif hale getirecek. Duyuyorum, alıyorum bilgileri. Şimdi geçen basını açtı idman ama onun öncesini de biliyorum. Hiç olmadığı kadar istekli ve motive ekip %100.
Yani hoca adapte oldu mu teknik direktörlüğe diye soruyor Hikmet Bey aslında. Hani yorumculuk yaptı, jüri görevi üstlendi vesaire, yani futbolun çok dışında da kalan farklı da bir hayatı var ya.
Zaten bir teknik direktör. Evet.
Tekrar teknik adamlığa, Beşiktaş'ın teknik direktörü Sergen Yalçın'a döndü mü?
Tabii kendisi gelmek istedi. Şimdi hep Beşiktaş giderdi. Hocam gel bizi çalıştır diye. Bu sefer dedi ki ben çalıştırırım Beşiktaş'ı dedi gel. Bu önemli bir sektör. Tabii bunun uzun sürmesi lazım. Ya Sergen Yalçın'ın birçok kimliği olsa da Sergen Yalçın'ın birinci işi şu an için teknik direktör. Yani Sergen Yalçın teknik direktör. İşte Fatih Hoca, Fatih Terim bir yerde yorumculuk yapacak diyelim. Şimdi Fatih Hoca yorumcu mu diyeceğiz? Fatih Hoca teknik direktör. Mustafa Denizli bugün yorumculuk yapıyor belki. Ama Mustafa Denizli teknik direktör. Sergen Yalçın teknik direktör. Sonra bu işini, ana işini yapmadığı dönemlerde başka işler yapıyor olabilir. Bu onun evet teknik direktör olduğu gerçeğini değiştirmez.
Bir celebrity çünkü günün sonunda.
Bunu bizim söylememizin çok bir önemi yok. Sergen Yalçın böyle hissediyorsa, Sergen Yalçın böyle buna adapteyse bak çok başka bir hikaye çıkartabilir. Çünkü böyle olmaz. 3 senede 5 teknik direktör, 5 senede 9 teknik direktör. İşte dün rakamları verdik burada. 4 büyüklerde 20'nin üzerine 25'in üzerine çıkmış değişim.
Mesela şeyi soruyor şimdi izleyenlerimiz. Hatta Erdal Bey işte bu Fenerbahçe Galatasaray transfer çıta mevzusu.
Evet. Evet.
Beşiktaş'ın sence öyle bir derdi olmalı mı? Yani o çıtayı ben de yakalayayım ya da ben de o çıtayı aşayım derdi içinde mi hareket etmeli? Yoksa ben Beşiktaş'ım, ben bu yoğurdu böyle yiyeceğim, benim ekonomim bu. Ben bu şartlarla mücadele edebiliyorsam, bu yarışı verebiliyorsam ne mutlu bana mı demeli?
Beşiktaş bu manada benzemeye çalıştığı her dönem kaybetmiştir. Beşiktaş böyle bir stratejinin içerisine girmemeli, girmesin de zaten. Niye?
Şu an bu sezon girdi mi sence?
Yo, yani kendi ihtiyacına binaen işler yapıyor ve yapması gereken işleri yapıyor Beşiktaş. Şu an yapması gereken işleri yapıyor. Niye bu işin içine bu şekilde girmemeli? Ya şimdi Beşiktaş biraz daha itiraz eden bir takımdır ya. Yani itiraz eder, bir dakika der.
Evet.
Beşiktaş tarihi boyunca böyle dönemlerden geçmedi mi? Hatırla Erman, kulübede kim oturuyordu battaniyenin altında? Adriano, Quaresma, Talisca, Pepe, yedek oyunculardı bunlar zaman zaman Beşiktaş.
Talisca. Tabii.
Bu bir furyadır, bir dönemdir, iyi bir dönemidir Beşiktaş'ın ama bugün ben de
Sonra işte Zaynutdinoğullar oturmaya başladı. Jean Onana, Musrati oturdu.
50 milyon euro harcayacağım, ben de 15 milyon eurolar maaşlar vereceğim bütün takıma. Hayır, Beşiktaş sırf benzemek için, seviye buradır ben de oraya çıkacağım için de olmamalı. Ne yapmalı? Kendi tarihinden yola çıkarak, bak bunlar birçok kişiye romantik ve duygusal cümleler olarak gerçekçi gelmiyor ama tarih bize bunu söylüyor. Beşiktaş'ın ayağa kalktığı, Beşiktaş'ın diğerlerinin önüne geçtiği her serüven aşağı yukarı birbirine çok benzerdir.
Ya mesela
Hepsi birbirine benzerdir.
Hilbert'in sağ bek oynadığı, Holosko'nun sol önde oynadığı, orta sahada Veli Kavlak'ın olduğu, sonradan Olcay'ın dahil olduğu, Oğuzhan'ın olduğu, Feda dönemindeki İnönü'deki maçlar birçok Beşiktaşlı taraftarın hala ağzında kalan bir tattır bence.
Evet. Evet ve o işin sonunda Beşiktaş şampiyon olduğunda işte Serdar Kurtuluş, İsmail Köybaşı, Ersan, yani bu modelden bir şampiyonluk çıkardı. Bir tane yıldızı vardı, Mario Gomez.
Evet. Evet.
Diğeri takım oyuncularıydı. Gelin Sergen Yalçın'ın son şampiyonluğuna. Yani Sergen Yalçın'ın son şampiyonluğunda da 12-13 oyuncuyla tamamladı. Son 10 haftayı Gökhan Töre götürdü. Ersin, Rıdvan, N'Sakala, Wellington.
Tabii tabii.
Yani böyle aman aman uçup kaçan bir kadro yok. Anlatmak istediğim şey şu. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'dan kadro ismi olarak aşağıda kalmış olabilir. Ama bu ne demek? Diğer 15 takım var. Orada yatan 30 maç ve 90 puan var. Şimdi bunlara aday değil mi Beşiktaş? Beşiktaş mevcut kadrosuyla kalan 15 takımla kadro konuşabilir mi? İyi kadro, kötü konum. Öyle şey olur mu?
Ya eleştirdiğimiz kadrolarla da derbi kazandı geçen sene.
Tam oraya bağlayacağım.
O da ayrı bir nokta yani.
Ha tam. Bir de zaten derbilere ortak oluyorsun. Son 5 yılın 10 yılın en çok derbi kazanan.
Tabii.
Yani burada mesele takım olgusunu oluşturabilmek. Yani o havayı yakalayıp adaptasyonu yakalamak.
Mehmet Bey demiş ki 15 futbolcu ile vedalaşmak büyük bir başarıdır. Bu yönetim geçmiş 3 yönetimin enkazını kaldırmayla uğraştı dedi.
Yani doğru ama bunu çok doğru yapmanız lazım ki sizden sonra gelen de sizin enkazınızı kaldırmaya çalışmasın.
Nereden baktığınız alakalı. Tabii. Tabii.
İşte bu bilinçte olmak lazım.
Peki. İlk kez ıslıklanmayacağım. Gökhan Sazdağ. Enteresan bir açıklama gelsin bakalım. Kartal'ın Kayserispor'dan kadrosuna kattığı Gökhan Sazdağ siyah beyazlı forma altında başarılara imza atmak istediğini söyledi. Deneyimli sağ bek, büyük bir camiaya geldiğimin bilincindeyim. Bu statta herhalde ilk defa top bendeyken Islıklanmayacağım. Bunun için mutluyum. Çok güzel duygu benim için. İlk maçımı iple çekiyorum. Bu güzel taraftarın önüne çıkmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Bence muhtemelen Rams Başakşehir maçında o mutluluğu yaşayacaktır Gökhan.
İlk 11'de oynama olasılığı da çok yüksek. Sergen Hoca Gökhan'ı kullanacaktır.
Bana öyle geliyor.
İstediği de bir oyuncu. Tabii top rakipteyken baskı kurma meselesi Dolmabahçe'de çok güzel yapılır. Top sendeyken de takıma destek meselesi çok güzel yapılır. Az önce söylediğimiz konuyla ilintili bu. Taraftarlarla takım ünsiyeti çok önemlidir. Bazen takım taraftarı ayağa kaldırır, bazen taraftar takımı ayağa kaldırır. Beşiktaş mesela işte dün konuştuk değil mi? Werner'in işte oyundan kulaklarının sıkıntı yaşayarak çıkması falan.
Desibel rekoru kırılmıştı o maçta.
Beşiktaş taraftarı takımın sahadaki o aidiyetini, mücadelesini kazanmasına elbette herkes kazanmak ister ama o kaybetmeme arzusunu gördüğü zaman o ilişki çok daha iyi, çok daha pozitif bir yere gidiyor.
Tam 12. adam oluyor.
İşte bunu hissettirmeniz lazım Beşiktaş taraftarına.
Fikret Bey, biz bir güzelleme yapmıyoruz, onu söyleyeyim. Yani yayının başından beri Beşiktaş güzellemesi yapıyorsunuz diyorsunuz da biz hiçbir takıma bir güzelleme yapmayız. Ne ben, ne Ergin Aslan, ne Tayfun Bayındır, ne de diğer yorumcular.
Aksine çok eleştirdiğimiz yönünde hep şey alırız. Siz hep de eleştiriyorsunuz, hep eleştiriyorsunuz der.
Az önce Paris Saint-Germain'li Şerendur dedi. Oradaki o hicivi <laughs> anlayanlar anlamıştır. Siz hangi takımlısınız bilmiyorum. Orkun'a 30 milyon, Abraham'a 25 milyon verdi Beşiktaş diyor. Ama muhtemelen yani Fenerbahçe'de Galatasaray'da olabilirsiniz. Bu sanki hani diğer takımlar 1-2 milyon euroya oyuncu almışken Beşiktaş'ın 30-25'lik transferle eleştiriliyor. Yani ben parayı konuşmuyorum artık Ergin Aslan. Niye biliyor musun? Direkt muhasebeci yaftası yiyorsun.
Tabii, yeminli mali müşavir.
Abi yeminli mali müşavir.
Ya şöyle,
Onun parasını hesapladın mı da bununkini hesaplıyorsun?
evet. Şimdi yaklaşık 20 ile yakındır televizyon yayıncılığı yapıyorum. Yıllardır hep biz şeyi konuşuruz. Bu kulüpler batıyor. 10 yıl önce de bunu konuşuyorduk. 5 yıl önce de.
Ben bu sektöre girdiğimden beri deniz bitti.
Evet. Batıyor kulüpler, kulüp. Ya baktım ki hiç kimse batmıyor. Kimseye de bir şey olmuyor. Getirsinler oyuncuları izleyelim. Yani hatırla 5 yıl önce Türk futbolunun tek kurtuluşu neydi? Bankalar Birliği'ne girmek. Başka bir kurtuluşu yoktu.
Şimdi çıkmak olarak da değerlendiriliyor.
Başka bir kurtuluşu yoktu. Şimdi 5 yıl sonra yani geldiğimiz gün Türk futbolunun tek kurtuluşu, kulüplerin tek kurtuluşu Bankalar Birliği'nden çıkmak. Evet. Şimdi 5 yıl sonra ne olacak onu da bilmiyoruz bu konuda. O yüzden hani muhasebe meselesinde, paraları konuşma meselesinde çok konuştuk. Baktık bir şey olmuyor. Futbolcu keyfini çıkarmaya bakacaksınız.
Şunu sorayım sonra Beşiktaş'ı noktalayalım. Şimdi Aymeric Laporte'u dün konuştuk ama Bilbao imzaladı.
Evet. Evet.
FIFA Bilbao lehine kararı verdi. Laporte devre dışı kaldı. Bugün son dakika, son saat bir transfer bekliyor musun Beşiktaş'tan? Disasi ismi konuşuluyor.
Evet.
Savunmaya bir takviye mi olur?
Svensson'a mı bağlı? Yani bir son hamle gelir mi yönetimden?
İhtimal, yani stoperi çok yüksek ihtimal görmüyorum ama belki bir orta saha ihtimali gün içerisinde olabilir Beşiktaş'ta. Belki.
Merkeze yani, değil mi?
Evet. Hoca da zaten böyle bir oyuncu istiyordu. Mario zaten Yunanistan'a gitti. Svensson konusu da eğer şayet oyuncu transfer edilmese bile federasyon listesine bildirilmeyecek gibi bir şey de duydum.
12 şu an galiba. Bir de artı 2'si var kontenjan olarak ama o artı 2 boş kalacak gibi gözüküyor Beşiktaş'ta.
Evet, evet. Evet.